Dostlar selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Malum yine çiftlikteyiz dostlar. Yine e, beraberiz arkadaşlar. Bazı konularda sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. E, biraz önceki videolarda arkadaşlar, yani bir önceki attığım videolarda bahsetmiştim. E, aslında ben her sene bundan sık sık bahsediyorum arkadaşlar. E, tekrara düştüğümün farkındayım ama e, malum yani sürekli farklı insanlara ulaşıyoruz. E, takip edenler artıyor, izleyenler artıyor arkadaşlar. O yüzden de e, tekrar tekrar bunları söyleme ihtiyacı duyuyorum arkadaşlar. E, konu şu aslında. E, şimdi en başından konuşursak arkadaşlar, bu kanalın varlık amacı zaten bu yani. Ben burada kendi e, yaptığım işleri burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Olayın ana amacı zaten bu. Bu kanal bu yüzden var. Yoksa zaten e, az çok <laughs> yani YouTube'la biraz içli dışlı olanlar bilir. E, zaten benim tarzımda paylaşımlar yapan ve e, kısıtlı bir kitleye ulaşan insanların zaten öyle aman aman paralar kazanma gibi bir durum yok. Bizim tek amacımız nedir? Ee, arkadaşlar ben burada bir şeyler yapıyorum. Bunu sizlerle paylaşıyorum. Ee, sizlerden belli geri dönüşler alıyorum ve buna göre de arkadaşlar e, yolumuza devam ediyoruz. Düzelttiğimiz şeyler oluyor, düzeltemediğimiz şeyler oluyor. Ee, arkadaşlar aslında videonun amacı şu. Ben e, dediğim gibi her sene bunu yapıyordum. Tekrar bir video çekeyim istedim ben bununla alakalı. Ee, kurbanlık hayvan özellikle zaten bizim biliyorsunuz ana e, bizim olayımız, ana e, işletmenin asıl amacı zaten bu arkadaşlar. E, biz asıl olarak bir kurbanlık işletmesiyiz. Aynı zamanda e, bir de damızlık bölümümüz, yani süt üretimimiz var arkadaşlar. E, her sene ortalama yüz yirmi yüz otuz tane kurban satıyoruz dostlar. Aynı zamanda otuz beş kırk tane de ineğimiz var şu anda. Günlük ortalama dört yüz elli beş yüz kilo arası süt üretiyoruz dostlar. E, ayrı ayrı ben bunlarla alakalı size video çekeceğim. Şimdi ilk etapta arkadaşlar kurbanlıklarla alakalı e, bir video çekeceğim arkadaşlar. Başından itibaren eğer bu işi yapmak istiyorsanız nelere dikkat etmeniz lazım, nasıl yapmanız lazım, ee, ilk işe başlamadan önce nasıl bir fizibilite yapmanız lazım, nasıl bir altyapınız olması lazım, bunlardan bahsedeceğim. Ee, dostlar, e, bu iş yani kurbanlık işi baktığınız zaman birkaç farklı ana dalda yapılabiliyor. Ee, öncelikle bana sorarsanız eğer mera imkanınız varsa, yani bu işi Anadolu'da yapıyorsanız veya mera imkanı olan bir bölgede, Trakya'sı olur, Ege'si olur, neresi olursa olsun artık. Yani meradan arkadaşlar faydalanabiliyorsanız yılın minimum altı ayında, e, bana sorarsanız e, birebir kurbanlık satış işine girmeniz çok da mantıklı değil. E, merası olan birinin ve altı ay merayı kullanabilecek birinin bana göre e, asıl para kazanma hedefi farklı olması lazım. Bu da nedir? Arkadaşlar mera döneminin başladığı dönemlerde, yani e, Mart, Nisan gibi bölümlerde arkadaşlar hayvanı toplayabilirsiniz.
Şşt, dur bakayım. Yani dostlar eğer mera varsa dediğim gibi Mart Nisan'da hayvanı topladığınızı düşünün. Arkadaşlar altı ay. Bu da nedir? Ekim'e falan varır arkadaşlar. Ekim'e kadar merada kaldıktan sonra bu hayvanı örnek veriyorum yirmi bin liraya alıp veya on yedi on sekiz bin liraya alıp arkadaşlar e, minimum bu altı aylık süreçte üzerinde on bin lira koyarak satabilirsiniz arkadaşlar. Bu net. Bu da elli hayvanda olduğunu farz edelim. elli hayvan arkadaşlar yirmi bin liradan bir milyon bağlamış olursunuz. otuz binden satsanız bir buçuk milyona satmış olursunuz. Zaten sadece meradan arkadaşlar faydalanıyorsunuz. Hayvana bir şey yedirmiyorsunuz, içirmiyorsunuz. Tabi buradaki risk faktörleri nedir? E, zayiatınız olabilir. Hayvan artık bir rahatsızlığı, ölümü vesaire olabilir ki bu bizim başımıza çok sık gelmiyor. Tek tük belki. E, ben on senede belki iki tane olmuştur bende. E, bunun dışında arkadaşlar bunu yapıp hayvanı e, bir üzerine bir kar koyarak satabilirsiniz. Zaten masraf etmediğiniz için belki e, çobanlığını kendiniz yapmıyorsanız der bir işçi maliyeti koyarak sadece arkadaşlar o hayvanı elden çıkartabilirsiniz ki bence dostlar mera imkanı olan arkadaşların yapması gereken asıl iş bence budur. Ee, bunun dışında dostlar hayır ben e, benim meram yok, e, kapalı sistemde yapacağım ve direkt parakende kurban satacağım derseniz arkadaşlar, yani benim gibi dostlar ben bunu yapıyorum. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? dokuz ay on ay önceden hayvanımı alıyorum. Hayvanı dokuz on ay, e, dokuz on ay içeride besliyorum arkadaşlar ve kurbanda satıyorum. Bunun avantajı da var benim için, dezavantajı da var arkadaşlar. Bu olayın bana e, dezavantajı nedir? Sürekli arkadaşlar ben içeride yediriyorum. Ben meradan faydalanmıyorum. Her şeyimi dışarıdan alıyorum. O yüzden biraz daha benim için maliyetli oluyor. Ama benim buradaki avantajım nedir? Dostlar ben benim yerim İstanbul'da, benim yerim merkeze yakın, benim yerim e, coğrafi olarak etrafında yani belki bir on kilometre karesinde on milyon insan yaşıyor. Ben daha rahat hayvanımı satabiliyorum ve insanlara daha rahat ulaşabiliyorum arkadaşlar. E, şimdi ben kar zarar e, dengesini kurduğumda bu benim için mantıklı oluyor baktığınız zaman. Çünkü benim belli bir tezgahım oturmuş, belli bir e, müşteri portföyüm var, e, belli bağlantılarım var ve bir türlü oturmuş ve ilerliyor arkadaşlar. Siz de eğer bu sistemde yapacaksanız dostlar, e, birincisi olarak hayvanınızı pazarlayabileceğiniz bir yerde olması lazım. Eğer hayvanımı çadıra çıkarmayacağım, kendi yerimde satacağım derseniz. E, tabii bu da ikiye ayrılıyor kendi içinde arkadaşlar. Biliyorsunuz hayvan pazarları var ve çiftlikte satış yapanlar var. Ben e, benim tarzımda ilerlemek isteyenler için söylüyorum. Yani ben e, kesim hizmeti vereceğim, kendi yerimde yapacağım dersiniz arkadaşlar. E, hayvan e, hayvanın yani işletmenin olacağı yerin net olarak hayvanı e, pazarlayabileceğiniz bir alanda olması lazım dostlar ki insanlar da daha rahat gelsin, daha rahat e, ulaşım sağlasınlar ve sizi tercih etsinler arkadaşlar. E, bunun dışında dostlar e, yani nedir? E, belli bir sermayemiz var, yerimizi tuttuk. E, merkeze yakın bir yerimiz var. E, ne kalıyor arkadaşlar? İşletmeye hayvanı bağlamak kalıyor arkadaşlar. Burada da dostlar hayvan seçimini iyi yapmamız gerekiyor. E, işte burada biraz aslında tecrübe e, ve işten anlama olayı arkadaşlar devreye giriyor.
E, nedir? Sonuçta dokuz on ay, sekiz ay artık neyse hayvana belli bir e, besi periyodu çizeceksiniz ve bu hayvan arkadaşlar yemden faydalanıyor olabilmesi lazım. Yani yediğinin karşılığını vermesi lazım. E, kilo alması lazım yani arkadaşlar. Bu yüzden de e, dostlar hayvan seçerken belli başlı hususlara dostlar dikkat etmeniz gerekiyor. E, bir kere e, dokuz on ay bakacaksanız hayvan arkadaşlar genetik olarak kültür ırkı hayvanlar genelde tercih etmeniz gerekiyor. Yani dostlar e, bu aylık kilo alımları daha fazla olan, kemik yoğunluğu daha iyi olan, daha boylu, daha poslu e, hayvanlar tercih etmeniz gerekiyor. E, bunun dışında dostlar kurban işi normal mez-, mezba işine benzemiyor. Biraz da dostlar alıcının ne istediğine dikkat etmeniz gerekiyor. E, dostlar biz <coughs> pardon. E, Türk milleti olarak arkadaşlar biraz daha böyle duygusal bir milletiz. Bu, bu işe de yansıyor. Şimdi diyeceksiniz ki ne alakası var? Şöyle yansıyor arkadaşlar. Bu olay net tecrübeyle sabittir. Ee, dostlar şimdi biz İstanbul'da satış yapıyoruz ve biliyorsunuz bizim milletin her zaman böyle bir e, Anadolu'ya, köye karşı e, bir özlem duygusu vardır arkadaşlar. E, bu burada da nasıl bize kendini gösteriyor? Şöyle dostlar, insanlar sürekli kendi çocukluğunda e, köyde yaşadığı dönemlerdeki hayvanlardan almak istiyorlar. Yani arkadaşlar bizim kara sığır dediğimiz, bizim montofon dediğimiz hayvanlar normalde en çok tercih edilen hayvanlar. Ama dostlar öyle bir tezat var ki bu hayvanlar işletmeye de normalde en çok zararı olan hayvanlar. Çünkü e, kırma hayvanlar arkadaşlar. Kırma hayvanlar kilo almaları daha zor. Belli bir sınırın ötesine geçemeyen, maksimum dört yüz elli beş yüz kilo gelen hayvanlar. İşte arkadaşlar bunun arasını bulmanız lazım. Şimdi e, net Trakya Holstein'ı çok tercih edilmez mesela. Orijinal simental arkadaşlar normalde tercih edilir ama kapak atma olayı çok zordur. Yani bu biliyorsunuz hayvanın kurban olması için iki yaşına gelmesi lazım. Ee, ve orta iki dişinde arkadaşlar belirgin bir derecede büyüme çıkması, yani e, patlatması lazım kendini. Bu da arkadaşlar hayvanın yirmi dört aylık olduğuna delalet ediyor zaten. Şimdi bir simental arkadaşlar baktığınız zaman on beş on altı aylıkken on yedi aylıkken yedi yüz kilolara geliyor. Yani orijinal bir simentalin kapak atması arkadaşlar yaklaşık ton gelmesi demek. İşte bu yüzden dostlar hayvan seçimi yaparken burada ee, hem ondan hem ondan, yani bu nedir? Ee, iyi montofon kırmaları arkadaşlar. İşte simental montofon kırması, akbaşlar, yani bu ırkları arkadaşlar tercih edebilir, edebilirsiniz. Çünkü e, hem insanların bu olayına hitap eder, Anadolu ırkına benzer. Zaten Anadolu ırkıdır, kırmadır, kemik yoğunluğu iyidir. Hem de arkadaşlar e, kültür ırkı kırmalı olduğu için de iyi kilo alırlar. E, hayvanı arkadaşlar ahıra bağlarken veya hayvan alırken de dediğim gibi e, bunlara biraz dikkat ediyor olmanız lazım. Zaten e, işte topallığı var mı, rahatsızlığı var mı, iştahsızlığı var mı, işte o gözlerinin parlaklığı vesaire vesaire, zaten bunlara bakmış olmanız gerekiyor dostlar. Ee, şimdi merkeze yakın bir yerde işletmemizi tuttuk. Ee, hayvanları arkadaşlar işletmeye bağladık. Ee, olay geldi şimdi şu anda hayvanına bakmaya arkadaşlar ve hayvanın belli bir rasyonunu ayarlamaya. Dostlar öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, bu iş, yani bu hayvancılık işi arkadaşlar önceden <laughs> gerçekten böyle biraz daha dar gelirli insanların işiydi ama şu anda gerçekten tam bir zengin iş oldu arkadaşlar. Çünkü eğer kenarda belli bir sermayeniz yoksa e, ve kaba yeminizi özellikle arkadaşlar e, zamanında alamıyorsanız eğer bu işten para kazanma ihtimaliniz çok zor dostlar. Şundan bahsediyorum, ben Haziran Temmuz ayında arkadaşlar samanın balyasını otuz otuz dört lira arasını aldım. Şu anda seksen beş lira arkadaşlar. üç katına çıkmış. Şimdi bunu konumuza getirirsek dostlar ne yapmanız lazım? Kaba yemini ya da kaba yeminizi arkadaşlar, bu artık e, mısır silajıdır, pancar küspesidir, e, samandır. Bunları dostlar zamanında alıp kenara koymanız lazım ki daha ucuza mal edesiniz ve e, bu işten para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında zaten kesif yemi e, dışarıdan alacaksınız ya da ek, yani ben şu anda benim tarzımda yapanlardan bahsediyorum. E, arkadaşlar bu konuda zaten rasyon düzenlemesine giriyor iş. Önünüzde dokuz aylık bir periyot var. O da işte karıştırıyor zaten. Ulan videoda vurma bari. İnsanlar linç ediyor seni.
He?
İnsanlar seni linç ediyor. Vuruyorsun ya.
Evet.
Diyorlar ki ne kadar vicdansız.
Görmüyor musun? O vicdansız öyle yapsa oluyor mu?
İyi, iyi yerler. Evet arkadaşlar, dediğim gibi samanı, yani kaba yeminizi zamanınızı almanız lazım ve olaya başlamanız lazım. Şimdi arkadaşlar e, besi periyodu biraz e, değişik bir olay. E, bu da nedir arkadaşlar? Burada işte biraz daha dediğim gibi zaten dışarıdan e, muhtemelen destek alırsınız bu konuda ama kaba taslak geçiyorum. Arkadaşlar ilk besiye başlangıçta özellikle sekiz dokuz aylık on aylık bir besi periyodunuz varsa besiye başlangıçta arkadaşlar biraz daha proteinden ve kaba yemden zengin olarak başlayıp biraz daha enerji düşük tutmanız gerekiyor. Bu da nedir arkadaşlar? Besideki ilk amaç e, olaya, yani hayvan arkadaşlar net olarak kilo aldırmak değildir. Biraz daha boyunu büyütmektir. Biraz daha altyapısını sağlamlaştırmaktır. Biraz daha işkembesini kuvvetli hale getirmektir. Yani hayvanı kilo almaya arkadaşlar hazırlamaktır. O yüzden de biraz daha proteinden ve kaba yemden zengin, biraz daha enerjiden düşük, düşük olarak olaya başlayabilirsiniz. Ee, zaten burada internetten birkaç takip ederseniz arkadaşlar ulaşabildiğiniz protein kaynaklarına ve ulaşabildiğiniz enerji kaynaklarına arkadaşlar görürsünüz. Bu dostlar kesim tarihine, yani Kurban Bayramı'na yaklaştıkça olay değişir. Biraz da enerjiyi arttırırsınız ve proteini düşürürsünüz dostlar.
E, bu olaya çok detayına girmiyorum çünkü insanları detaylarda boğmak istemiyorum arkadaşlar. Zaten işin içine girdiğiniz zaman e, bunlarla alakalı çok rahat e, belli kaynaklardan zaten çeşitli e, uzman abilerimiz de var. Videolar çekiyorlar, anlatıyorlar bunları sağ olsunlar. İşte onlara da selam olsun buradan. E, Cengiz Çaylı var. E, sağ olsun bir ton bilgiler veriyor arkadaşlar. İşte Eşref Şekerli var. O da kendi e, alanında arkadaşlar birçok bilgiler veriyorlar. E, şahsen ben de onlardan izliyorum sürekli. Özellikle ben bu ahırı arkadaşlar yaparken, sistem değiştirirken onlardan da faydalanmıştım bu yemlik ölçülerinde falan. O yüzden arkadaşlar böyle abilerimize özellikle daha detaylı dinleyebilirsiniz ve bu konuda yardım alabilirsiniz arkadaşlar. E, dostlar bu yani e, şimdi ne yaptık? İşletmenin tutumuyla alakalı hayvan seçimi, besi rasyonu düzenlemesiyle alakalı konuştuk arkadaşlar. Bir de bu hayvanların dostlar sonuçta bir canlı bunlarda ve belli vitamin, e, rahatsızlıklarla alakalı, işte parazitlerle alakalı mücadele de var arkadaşlar. Ben kendi uygulamamı söylüyorum dostlar. Ben hayvanı içeri bağladıktan sonra bir hafta sonra arkadaşlar hayvanların iç, dış ve üstten dökme parazit tedavilerinin hepsini arkadaşlar başlıyorum. Sizin de dostlar belli periyotlarda bu parazit uygulamalarını yapmanız lazım. Zaten bununla alakalı e, veteriner abilerimizden de destek alabilirsiniz ki alacaksınız zaten. Ama parazit dostlar çok önemli çünkü yemden faydalanma e, bu şekilde daha maksimum seviyelere ulaşıyor. Arkadaşlar iç parazit uygulaması var, yani hayvan başı elli kiloya bir tane e, hap veriyorsunuz. Çeşitli haplar var. E, ve hayvanın içinde hayvanı bir ishal ediyor ve hayvanın içindeki bu e, sülük, solucan, a, e, karaciğer kelebeği, e, kurt gibi arkadaşlar bütün parazitleri dışarıya atmasını sağlıyor. Bunun dışında dostlar bir deri altı uygulaması var. E, deri altına belli bir milimde arkadaşlar bir uygulama yapıyorsunuz. Bu da hayvanların bitti, parazitti, pireydi. Bunları engeller dostlar. Bir de üstten dökme var arkadaşlar. Şu omurga çizgisine doğru arkadaşlar döküyorsunuz. Bu da aynı şekilde bit, pire vesaire ile e, alakalı olayın e, giderimini sağlar arkadaşlar. Bunun dışında dostlar kapalı sistemde baktığınız için ki ben de öyle hayvanlara on beş yirmi günde bir D vitamini takviyesi ben yapıyorum arkadaşlar. Bu da nedir arkadaşlar D vitamini? Hayvanın e, güneşten aldığı vitamin arkadaşlar. Sonuçta biz bu işi kapalı alanda yapıyoruz ve o yüzden de e, hayvan güneş ışığından yani gün ışığından faydalanamıyor. E, bunu da arkadaşlar bir türlü e, tolere ediyor olmamız lazım. Bunu da nasıl ediyoruz dostlar? E, bu D vitamini diyoruz. Bunu ayda bir de yapabilirsiniz. Ben ilk başlarda yani hayvanlar ufakken arkadaşlar on beş günde bir yapıyorum. Ama bunu siz duruma göre e, ayda bir de yapabilirsiniz dostlar. E, kabataslak arkadaşlar her şeyden bahsettik. E, şimdi sıra geldi dostlar kendiniz satacağınız için kesim olayına. E, bence bu olayı biz kesimhanede konuşalım arkadaşlar. Ki bana sorarsanız dostlar işin en can alıcı noktası. Çünkü arkadaşlar hayvanın alımı, satımı, ıvırı zıvırı ve beslemesi bunlar arkadaşlar bir türlü olur.
Ee, ama dostlar biz de mesela ilk başlarda çok sıkıntı yaşadık kesim olayında. Allah'a şükürler olsun son üç dört senede net oturttuk ki oturtmayla beraber hayvan satışlarımız da e, her sene katlana katlana devam etti. Şimdi arkadaşlar kesim olayı çok önemli. Neden çok önemli? Şöyle. Ee, şimdi dostlar e, artık iş yani gün geçtikçe ve milenyum çağına falan geldik diyoruz. iki bin yirmi üçlere geldik arkadaşlar. Olay arkadaşlar dönüyor biraz daha hizmet olayına. Yani siz şurayı açayım arkadaşlar. Siz arkadaşlar e, bir nevi artık hayvan satmıyorsunuz, hizmet satıyorsunuz dostlar. O yüzden de biraz daha kesim kalitenizi arttırmanız gerekiyor. Olabildiğince arttırmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, o yüzden de iyi bir kasap ekibiniz olması lazım ve iyi bir kesimhaneniz olması lazım arkadaşlar. Ee, bizim rally sistemimizi görüyorsunuz zaten. Buraya bir kesmeye biz on beş yirmi arası hayvan kesiyoruz arkadaşlar. Şu samanların olduğu yer pay ve parçalama bölümü. Bizim verdiğimiz hizmet dostlar, hayvanı kesiyoruz, parçalıyoruz, kemiksiz yapıyoruz. Eti ve kemiği yumruk kalınlığında ya da yumruk büyüklüğünde arkadaşlar ufaltıyoruz ve poşetleri koyup veriyoruz arkadaşlar. Ee, dostlar şöyle kesim olayı biraz daha sizin e, imkanınızla alakalı. Ee, yani şahsen kirada bir yerseniz, kendi yeriniz değilse kesimhaneye çok büyük masraflar edemezsiniz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz kesim ve parçalama yazıyor. Ee, mesela arkadaşlar ben şu anda burada e, geçen sene birinci gün, kurbanın birinci günü yüz beş yüz on arası hayvan kestik arkadaşlar. Ama dostlar e, büyütmem gerekiyor çünkü hayvan sayısını arttırıyoruz. O yüzden e, bu sene arkadaşlar, yani önümüzdeki sene şu anki planım bu. Arkadaşlar şu gördüğünüz alanı şu samanların olduğu bölüme kadar arkadaşlar kesimhanenin içine katacağız. Yani hemen hemen iki katına çıkartacağız. Şimdi dostlar bu şekilde ilerleyebilir miyiz? İlerleriz. Ama dediğim gibi bizim Allah'a şükür kendi yerimiz ee, ve yaptığımız bütün yatırımlar arkadaşlar bizim yanımıza kalıyor. O yüzden de dostlar bizim olabildiğince kesimhane hizmetimizi arttırmamız gerekiyor. Eğer büyümek istiyorsak, eğer hayvan sayısını arkadaşlar arttırmak istiyorsak. O yüzden dostlar bu işi yapmak istiyorsanız önce güzel bir kesimhane yapacaksınız ve e, gerçekten güvenilir, sözüne güvenilir kasaplarla anlaşacaksınız. Çünkü kasap konusu dostlar çok büyük sıkıntı. E, farklı farklı insanlar tarafından kandırılabilirsiniz. Çünkü bir gün ve bu işin bir demosu yok. Yani hadi kes bakayım bir göreyim de diyemiyorsunuz arkadaşlar. O günde kötü çıktığı anda telafisi olmuyor ve net olarak kesim hizmeti dostlar size müşteri kaybettirir veya müşteri tutamamanızı sağlar arkadaşlar. O yüzden kesimhane ve kasap olayı arkadaşlar bu işin kalbi. Ee, net olarak bu hizmetinizi iyi vermeniz lazım. Ee, dediğim gibi yani bu arada arkadaşlar kolay işler değil ve ucuz olaylar da değil. O yüzden biz de mesela ilk başlarda çok zorlandık arkadaşlar.
Yaparken e, kasaplar kötü çıktı, alan dardı, raylı sistemimiz yoktu vesaire vesaire gibi birçok zorluklar yaşadık arkadaşlar. Ama şu anda dostlar baktığınız zaman günde yüz hayvanı akşam namazında iki saat kala kesip parçalayıp teslim eden bir işletme haline geldik arkadaşlar. Bu arada öyle ince noktalar var ki arkadaşlar gözden kaçıyor. Mesela biz önceden şu kapı görüyorsunuz, hayvanın bu e, insanların poşetlerini buradan teslim ediyorduk. Bu dostlar burada bir yığılma sağlıyordu mesela. Bu tecrübeyle alakalı bir şey. Bakın şu dışarıdan göstereyim. Arkadaşlar şu demir kapıyı görüyorsunuz. Şimdi teslimatı buradan yaptığımız zaman burası bir yığılma oluyor burada ister istemez. Şu anda arkadaşlar ama kurban günü bu kapı tamamen kilitli. Buraya kimse giremiyor arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz o işi de şöyle çözdük arkadaşlar. Paylama bölümü. Biliyorsunuz şu taraf. Bakın görüyor musunuz? Şu yazıyı göstereyim size. Bakın arkadaşlar, hisse teslim noktası. Buraya bir kapı yaptım arkadaşlar. Tamamen kalabalığı bölmek için. Bakın dostlar. Bir tane kapıda, bakın şu samanların orayı görüyor musunuz? Bir kapı da buraya açtım arkadaşlar. Çünkü bizim burada iki tane pay bölümümüz var. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Buradaki hayvanı burada doğranan insanlar buraya geldi. Ne yaptık arkadaşlar? Bir hayvanın hayvan, e, ortakları ve sahipleri de buraya geldi. Dostlar haliyle ne yaptık? Kalabalığı dağıtmış olduk arkadaşlar ve artık o kapının orada inanılmaz böyle birikmeler falan yaşanmıyor. Şimdi dostlar bu işi daha önceden yapmadıysanız eğer bunu tecrübe edemiyorsunuz. Aklınıza gelmiyor. Ama arkadaşlar işi yaptıkça eksiklerinizi görüyorsunuz ve bu hale geliyor. Önceden mesela ilk senelerde buralardan araba geçemiyordu arkadaşlar. Herkes arabalarını çekiyor falan. Şimdi ne yaptık dostlar? Bu yolu en başından kapatıyoruz. Aşağıdan bir kapı açıyoruz ve bütün tarlayı arkadaşlar arabaları insanlar çekiyor. Yani zamanla zamanla dostlar e, yapa yapa göre göre arkadaşlar üzerinize katıyorsunuz. Yeter ki e, olayı sevin, işi sevin ve bir şeyler yapmaya çalışın arkadaşlar. E, kabataslak aslında söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah e, bazı soruları eğer işe başlamak isteyenlere veya bu işi yapmak isteyenlere cevap olmuştur dostlar. E, malum bu şekilde e, bu kadar anlatılabiliyor. Yine çeşitli sorularınız vesaireler varsa dediğim gibi yorumlarda her zaman cevaplarım konuşuruz ederiz arkadaşlar ama genel anlamda e, bu işi yapmak isteyenlerin hemen hemen e, bu olayları arkadaşlar dikkat etmesi gerekiyor. E, dostlar videoyu burada bitiriyorum. E, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. E, eğer videoları beğenirseniz kanala abone olursanız e, beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.